Hepinize merhaba arkadaşlar. Hayvanlar Alemi kanalına hoş geldiniz. Bugün size bir tane güzel bir kuş uçuracağım. İsmi güzel bir gök. Hemen bir yakalayayım. Uçurmaya geçelim. Göstereceğim. Uçmaz ama damızlık bir kuştur. Yavruları vardır. Uçurayım. Hemen bir elime alayım, tek kamerayla olmuyor. Heh, evet. Kuş aldık. Kuş budur. Güzel bir mor göğüs. Havaya atınca göreceksiniz. Atalar boşuna dememiş. Kuş havada belli olur diye. Hemen size bir gösterelim. Çok da uzun olmasın video. Maşallah maşallah. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, kuş damızlık kuştur. Gösterdim size. Kanala abone olup like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Hayvanlar Alemi kanalına abone olun. Çünkü bu kanal bütün hayvanları içeriyor. Sokak hayvanlarına karın doyuruyoruz. Lütfen yardım edin. Hoşça kalın.